La la la. Hmm. Çok sıkılıyorum. Ne yapsam acaba? Kaç gündür değişik bir şey yapmadım. Aa, buldum. Nerede benim şeyim? Aa. Ah. Kedimim. Kedim boncuğa. Makyaj yapacağım. Yaşasın. Oy. Oy. Neyse. Boncuk. Neredesin? Buradasın demek. Sana makyaj yapacağım. Ey, gel bakalım. Ay. Ah. Ay. İlk başta pudra sürelim. Sonra gözlerine de far sürelim. Gözlerini. Ay, ay, ne zormuş. Ve bir de allık. Oldu. <laughs> Çok tatlı göründün. <coughs> Ay, pudralıyken onu öpmeyeyim en iyisi. Şimdi senin yüzünü sileyim. Yok ya, senin bir fotoğrafını çekeyim. Sonra da Instagram'da paylaşırım. <laughs> Ay, anne, fotoğraf makinem neredeydi? Çekmecede kızım. Aa, öyle mi? Yaşasın. Ay. Çılık çılık. <laughs> Ay. Tamam, çektim. Oy oy benim tatlı kedim. O benim tatlı kedim miymiş? Ya, oh. Yoksa makyajını sevmedin mi? Ama ben çok da bir makyaj yaptım sana. Sevmelisin. Eh. Yoksa anneme derim yeni bir kedi alsın. Gel bakalım. Oy oy koca oğlan seni. Ben koca oğlan değilim. Konuşma. Yoksa çok kötü olacak. Aa, sana bir makyaj yaptık. Dur. Allığın çıkmış. Eh. Oldu. Çok tatlı oldun. Oo, canım benim. <laughs> Ay hasta mı oldu şimdi? Ay seni doktora götürelim. Tabii yüzünü silerek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>